Oh God, what am I gonna do?
A few moments later.
Belanı versin senin tipini sikeyim ben geldi yeni orospu çocuğu.
Please no! Help! Help!
Koklamış gülü ve kurumuş zaten. Yoklama kebabı alacağım aynen.
Yeah, boy.
What the fuck is this piece of shit?
Damn it! Just die! You! You what?
A few moments later.
Merhabalar.
Oh, fuck!
Please no!
What the fuck?
Jason, Mother is
Yeah.
Huh? Huh?
talking to
Fuck you, Jason.
Oh, fuck. What happened? Who is
Neymiş amına?
My God, I can't look.
Bir tane alır mısınız?
Kızım, ben seni kırmamak adına alayım.
Tamam.
Niyet hayır, akıbet hayır.
Dedeciğim, 30 yaşında çok genç bir arkadaşım öldü.
Allah işin rast gelsin.
Oh, fuck!
Ne haber lan tek?
Oh, shit!
Sikmeyeyim kaşını ya.
You like that, asshole? You want some more?
Bu arada dümenden de bir sigara yakalım.
Oo, Tepegöz ve ekibi buradaymış amına koyayım.
Telefonu git sen mi uğraşıyorsun şimdi be?
Tepegözlü Kürt kaşlı ve ekibi. Bir de Dağlı. Bakayım bu kim? 5 yaşında. Bakayım bu da minareci orospu evladı.
Kaşını attırayım orospu çocuğu şekili ya. Üf. Lan gidemiyorum orospu çocuğu, gel gel. Gel, bu var gel gel. Nereye gidiyorsun anasını sikeyim oğlum.
A few moments later.
Lan Bebek Hüseyin orospu evladı. Minik
Oğlum en yetişiyor mu?
<laughs> Klavyeye değiyor mu lan ellerim? Ellerim klavyeye değmiyor.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ulan Kürt kaç sen ne orospu evladısın ya. Tüm veletleri toplamışsın amına. Ben anasını. Toplamışsın böyle Kürt kaşlı mutasyonlu orospu evlatlarının yanında.
Ulan ya.
Annen kendimize mi sıkışmış amına? Öyle bir kaşla doğmuş ki annesinin
Why won't you fucking die?
Baban ne amına koyayım? Yaratık mı baban? Babanın 3 tane kafası mı var amına koyayım?
Ne yaptı? Annen atom bombasını götünün deliğine mi soktu böyle kaşın oldu amına koyayım?
Nereye vuruyorsun orospu evladı, buradayım.
Why won't you fucking die?
Yok, gözleri görmüyor ki amına koyayım. Birinin kaştan görmüyor, öbürünün klavye elleri değmiyor amına koyayım. Monitörü göremiyor. Yerde dizlerinin üstüne oynuyor. Orospu çocuğu şey yok, masası yok amına koyayım. Eleven sana yazık, bunların arasına giriyorsun amına koyayım. Böyle mutasyonlu insanlar arasında. Kaç bunların yanından. Bu Kürt kaşını siktiğim yanından kaç bak. Siktiğimin Kürt kaşları var ya. Annesi Çernobil'de götten vermiş orospu evladı.
Orospu çocuğu.
Benim nerede ya? Benim adam ölmüş orospu çocuğu.
Kaşını siktiğim ya gel.
Jason, Mother is talking to you.
Ne oldu anasını siktiğimin oğlu gel gel.
Put the weapon down.
Amına koyayım tekrar.
Ne oldu kaşını siktiğim.
Help me! Please! Anyone!
Kaşını siktiğim gel gel.
Please no!
Orospu oğlu gelsene.
A few moments later.
Camp Crystal Lake, we need you! Oh my god, we need you now! He's killing everyone! Please.
Lan elini düşmüyor orospu çocuğu klavyeye.
Help! Oh god!
Gel gel gel.
5 yaş Hüseyin'in Lord'u Terkaş. Kürt kaş, Çernobil kaş.
Bütün çakalı vermiş orospu evlatları amına koyayım kaş edeceğiz.
Tüm çakılarını Kürt kaşa vermişler. Tabii şeyleri ya, lordları ya amına koyayım. Kürt kaş, seks kölelerin olmasa nasıl oynayacaksın? Kürt kaş. Tek kaş, fucking kaş, he?
Come on, chicken shit! Come on, you pussy!
Kürt kaşlı.
Şimdi kaşını attıracağım, bekle, kaşını attırıyorum bekle.
Camdan atlayışa bak, camdan atlayışa bak. Ben de ananın amını öyle lop diye atlıyorum. Deli çok geniş ama. Kürdistan'ı kurmaya çalışan atalarımızın amına koyayım sizi. Kaşını gel buraya, kaşını tıraş edeceğim, gel buraya gel.
Dadi dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı. İyi yaptın bak. Beni hapse götürsün, sen de kına yak.
Kürt kaşlı, Kürt kaşlı.
Ben seninle tartışmıyorum, sende beyin yok.
Bir de YouTube canlı yayında şey yapıyor amına kodumun çocuğu ya.
Biraz rüzgara ver, cereyan yap.
Kürt kaşı banlıyor YouTube yayında. Patlatıyor böyle amına.
You want some more?
Lan kaşını siktim ya.
Oğlum annen çıkarsın bir ağzından lan önce. Annenin ağzından çıkarsın önce, anasını siktiğim. Tyler'ın alması için annenin çıkarması lazım yarrağı önce. Annen çıkarır mı yarrağı amına koyayım? Fallik orospu evladı annen çıkarır mı? Kürt kaşını siktiğim. Senin kaşın böyle tek kaş Kürt kaşıysa annenin neyi böyle acaba amına koyayım? Annenin 5 kolu mu var acaba? Ahtapot orospu evladı annesi ya.
<laughs> Kaşını siktim, nereye gidiyorsun? Kaşını siktim. Ya gel. Bak kaşını attıracağım oğlum ben. Ay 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 ay. Ulan orospu oğlu. Daha kaşını sikecektim. Nereye gidiyorsun ya? Orospu oğlu.
Kürt kaçtı, geliyorum bebeğim, kaçma. Amına kodumun tepe gözü, kaçma. Kaşını sikeyim, konuşsana ama. Dilini mi yuttun ama?
Amına kodum oğlu ya.
Ne oldu? Ha ne yapacağız? Tuvalet of. Annenin bokunu yedi bana hadi. Hadi yedi. Yes be. He. Orospu niye 10 dakikadır konuşamıyorum? Tilt olmuş köpek orospu evladı amına. Anasını sikeyim seni. Kürt kaşının ağzı, Kürt kaşının amına götüne çakayım.
Holy shit! Oh fuck.
Öldüğünde ne oldu? Annen mi öldü? Orospu çocuğu. Orospu. Kürt kaş bekle geliyorum orospu oğlu.
Kürt kaş bekle bekle, baban geliyor amına kodum Çernobil'li Kürt kaşı bekle. Oğlum o kaşla yaşamaya utanmıyor mu amına koyayım? Orospu evladı.